İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Her an PKK kendini feshetti haberiyle karşılaşabiliriz. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin DEM Partili bir milletvekilinin taziyesine katılıp fotoğrafını eliyle okşayacağı 8 ay öncesine kadar tasavvur edilemezdi. MHP lideri Sırrı Süreyya Önder'in taziyesinde DEM Partililer kadar kederliydi. Çünkü Önder, Bahçeli'nin terörsüz Türkiye diye tanımladığı yeni çözüm süreci için en çok çabalayanlar içerisindeydi. Kızı Ceren de babasının rahatsızlık geçirmeden önce kendisine 2 hafta sonra barış protokolü imzalanacak dediğini anlatıyordu. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törende DEM Partililere göre Ceren Önder Kandemir, barış protokolü ifadesiyle PKK'nın fesih kararını kastediyor. Kongre için basında ilk olarak 27 Nisan tarihi verildi. Sonra 30 Nisan denildi. Ancak PKK kongresini topladığına dair bir açıklama yapmadı. Dün DEM Partili üst düzey bir yetkili arayarak kongrenin akıbetini sordum. Henüz toplanmadığını söyledi. PKK kongresini yapacak. Koşullardan kaynaklı olarak yaptığı gibi kamuoyuna duyuracak. Hepimiz kongre oldu haberleriyle her an karşılaşabiliriz. Peki ne zaman? Yetkili şu tarihi veriyor. Mayıs'ın ilk yarısını geçmez. Önümüzdeki bir hafta ve 10 gün içinde olur. Öcalan yazılı olarak katılabilir. PKK kongrenin toplanması için Öcalan'ın katılımını şart koşmuştu. DEM Partili yetkiliye Öcalan'ın katılımı nasıl gerçekleşecek diye sordum, şöyle yanıtladı. Öcalan fizik olarak kongreye katılma koşullarına sahip değil ama Öcalan'ın kongrenin hangi perspektifle toplanacağına, fesihin nasıl gerçekleşeceğine, silahların nasıl devreden çıkarılacağına, PKK'nın fesihten sonraki pozisyonunun ne olacağına dair etraflıca bir mesajı kongreye ileteceği düşünülüyor. Kongre bu mesaj üzerine toplanacak. Sordum, mesaj iletildi mi? Biz henüz iletmediklerini düşünüyoruz diye karşılık veriyor ve ekliyor. İdeal olan görüntülü ya da yazılı bir katılım. PKK kongrelerine Öcalan çoğunlukla politik rapor dediği metinlerle katılmış. Fiziken katılmamış. Dolayısıyla mesajını görsel ya da yazılı iletmesini bekliyoruz. Devlet fesihten sonra adım atmalı. Yetkili örgütün fesih kararından sonra devletin adımlar atması gerektiğini ifade ederek şunları söylüyor. Silahın devreden çıkacağı, imkanların seferber edilmesi, yasal hazırlıkların yapılması, örgüt üyelerinin demokratik yaşama katılım koşullarının sağlanması gerekiyor. Silahlar bırakıldı. Ya sonra bu insanlar nereye gidecek, ne yapacak? Dağda durdukları sürece silahı bırakmanın çok bir anlamı yok. Yargı ve güvenlik kurumları perspektiflerini bu doğrultuda düzeltmeli. Böyle olmadığı takdirde sorunun çözümü ıskalanır, sorun tartışılır ve yerinde sayar.
Öcalan için umut hakkı veya ev hapsi talebi dillendiriliyor. DEM Partili yetkili, Türkiye'nin imkanları neye uygunsa kolaylaştırıcı bir düzenleme yapılması gerekiyor dedi. Öcalan'ın tutukluluğuna ilişkin düzenleme yapıldığı takdirde Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve Can Atalay'ın kaçınılmaz olarak etkileneceğini ifade ediyor. Fesih kararının YPG ve PJAK'ı etkileyip etkilemeyeceğine dair bilmiyoruz. PKK kongresini yaptığında ancak anlayabiliriz diyor. Bu arada İmralı heyetine Sırrı Süreyya Önder'in yerine kimin geleceği sorusunu yanıtsız bırakıyor. O tartışmayı henüz yürütmedik. Zaten heyet genişledi diye konuşuyor. Ankara pratik süreçler tamamlandı. Ankara'daki havayı da yokladım. Başkent oldukça iyimser bir bekleyiş içerisinde. Hatta pratik süreçler planlandı, ihtiyaç duyulan her düzenleme gündeme gelebilir diyorlar. Tabii bir şartla, süreç tamamlandıktan sonra. Cemil Önal'ın uçuş kaydını Söylemezlere bir polis verdi. Dün Halil Falyalı'nın finans müdürü olduğu iddia edilen ve 1 Mayıs'ta Hollanda'da öldürülen Cemil Önal hakkındaki karanlık noktaları kaleme almıştım. Önal, Halil Falyalı'nın kasası ve kara kutusu mu, cinayetin suç ortağı mı yoksa azmettiricisi mi diye sormuştum. Önal, Falyalı'nın eşi Özge'ye göre cinayeti işleyen Mustafa Söylemez'in suç ortağı. Söylemezler bu iddiayı reddediyor. Fakat onlara göre de Önal, servetine çökmek için bir başka suç örgütüyle anlaşarak Falyalı'yı öldürttü. İstanbul 36. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Falyalı cinayetinin gerekçeli kararında dikkat çekici bir ayrıntıya yer veriliyor. Yargılamada beraat eden Mehmet Faysal Söylemez'in telefonunda yalnızca polisin işlem yapabildiği Polnet adlı programda Önal'ın uçuş kaydının ekran görüntüsü bulundu. Bu görüntüyü Söylemez'e Falyalı'yı öldürmekten hapis cezası alan kardeşi Mustafa'nın avukatı Barış Türkel'in gönderdiği tespit edildi. Söylemez ifadesinde şunları söyledi. Türkel'in emniyet kaynaklarından temin edilen uçuş bilgilerini içerir görüntüyü gönderip göndermediğini hatırlamıyorum. Göndermişse de neden göndermiştir amacını anlamadım. Yapılan incelemede Türkel'in ekran görüntüsünü bir polisten aldığı belirlendi. Bu polis hakkında 2022'de soruşturma başlatıldı. Türkel ise davaya tanık olarak davet edildi. Ancak Türkel mesleki gerekçeler göstererek gitmedi. Babası kaymakamdı. Mustafa Söylemez'in avukatlığını yapan bir polis aracılığıyla Önal'ın uçuş bilgilerini temin eden avukatın babası Ali Fuat Türkel o tarihte Şişli kaymakamıydı. Bu skandal patlak verince o dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından Bitlis Valiliğine hukuk müşaviri olarak sürüldü. Türkel emeklilik dilekçesi verdi. Soylu'nun yerine gelen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise Türkel'i Dört Yol Kaymakamlığı'na atadı. Türkel 2024 yılında emekliye ayrıldı.